Merhabalar, İkinci Adam Yayınları'nın genel yayın yönetmeni Başak Ergün ben. Bugün yanımda yazarlarımızdan Elena Polyakova var. Elena Hanım'ın Lena'nın Küçük Yolculuğu adlı kitabıyla ilgili kendisiyle sohbet edeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle Lena'nın Küçük Yolculuğu. Neden e, Lena? Yani Elena aslında ama Lena diye geçiyor kitabın içerisinde.
Aslında evet, doğru. <laughs> Bu şekilde anlatayım. Kitapta da zaten anlatıyorum. Türkiye'ye geldiğimden beri herkes bana Elena söylüyor. Çünkü resmi ismim Elena Polyakova.
Evet.
Ama bizim oralarda, Rusya'da annem, babam, arkadaşlarım herkes bana Lena diyordu. Hala da diyor tabii ki. <laughs> Lena, Lenoçka. Bu daha küçük, küçük derken daha böyle sempatik, sevimli hali.
Sevimli, aynen Lena.
Aynen, kesinlikle.
Ee, çok güzel bir kapak tasarımı. Özellikle okuyuculardan bu yönde çok olumlu geri dönüşler alıyoruz biz. Ee, Rus bir çizer e, tasarladı değil mi kapağınızı?
Evet, öyle oldu.
Ee, ona da buradan teşekkür edelim. Çünkü gerçekten şöyle çok güzel, hani kitabın içeriğini yansıtan bir e, kapak tasarımı yaptı. Biraz sizden bahsedebilir miyiz? Tanıyabilir miyiz sizi?
Ben bir kapaktan bahsedeyim <laughs> önce kısaca.
Tamam, <laughs> kapaktan bahsedelim.
Ee, kapakla ilgili e, bir sürü düşüncem vardı. Arkadaşlarımdan e, yorumlar geliyordu. Resmini koy, hani koşarken, çünkü koşucuyum ben. E, ben çok düşündüm, taşındım ve kesinlikle resmi koymak istemedim. Ve farklı desenler aklıma geliyordu. Bir gün koşarken tam bu desen, bu kapak, bu tasarım aklıma geldi. Ve bir tasarımcı aramaya çalıştım. Türkiye'de de aradım. Sonra Instagram üzerinde tanımadığı bir kişiyle tanıştım.
Evet.
Fikri anlattım. Dedim ikiye bölünmüş, bir tarafı Rusya Moskova olacak, bir tarafı dağlar.
Çok güzel.
Ben de bir, bir tarafımdan iş kadınım zaten.
Bu arada e, Elena Hanım ultramaraton koşucusu. Yani hani zaten kitabı okuyanlar bunu anlayacaklar ama kapak gerçekten bir taraf sportif, bir taraf topuklu ayakkabı.
Kesinlikle öyle ve kitap inanılmaz iyi bir şekilde yansıtıyor.
<laughs>
Hani küçük ipucu vereyim. Çünkü küçük yaştan beri, genç yaşlarımdan beri iş kadını olmak isterken sonra bambaşka hayallerim oldu ve bütün bu hayaller gerçek oldu.
Çok güzel ama çok güzel bir e, kitap ortaya çıktı. Peki ne zaman yazmaya başladınız? Yani bu yazım e, süreciniz e, ne zaman başladı ilk olarak?
Türkiye ben iki bin üç yılında geldim ve turizm çalışmaya başladım. Biraz uzaktan başlayayım ki.
Evet.
E, İki kitapla geldim. İki ders kitabım vardı ve bir tane sözlüğüm vardı. Rusça, Türkçe, Türkçe, Rusça. Kendim Türkçemi kendim, bu dili kendim öğrendim ve Turizmle çalıştığım için tabii ki bol bol sohbet etmek zorunda kaldım.
Hı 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 hı.
Sonra e, İstanbul'a taşındığımda iki bin on bir yılında ultramaratonları koşmaya başladım. Koşu her zaman hayatımda ama uzun mesafeler, e, kırk iki yüz doksan beş kilometre üzerinde mesafeler, e, iki bin on bir yılında koşmaya başladım. Ve koşunca e, o tecrübe elimde olunca insanlar e, benden rica etmeye başladı. Sen de yaşadıklarını paylaş parkurda. Neler yaşıyorsun, neler düşünüyorsun. Bu şekilde e, Almanya'da e, Zugspitze Ultra Trail'de e, üçüncü olduktan sonra bu tecrübe paylaşmak istedim ve iki bin on dört yılında e, blogum açıldı. iki bin on dört yılında, artık iki bin on birdeyiz.
Aynen.
Kaç sene oldu? yedi sene, evet evet.
<laughs>
yedi sene durmadan yazıyorum. Zaten artık Instagram ve sosyal medya olunca bol bol e, orada da yazıyorum.
Yani, e, Türkçe konuşmayı geçtim. Hani Türkçe kitap yazmak gerçekten, e, çok kolay bir şey değil. Yani ve çok güzel bir anlatım diliniz var. Yani çok sade, akıcı. E, yani zor olmadı mı? Yani Türkçe kitap yazmak sizin için?
Ay, şöyle bir şey söyleyeyim. Aslında bu fikir nasıl geldiğini anlatmak istiyorum. Ee, iki bin yirmi yılında bir eğitime katıldım. Eğitim derken daha çok böyle mindfulness, farkındalık üzerinde ve orada soruldum. Sen gerçekten ne yapmak istiyorsun? Hani böyle düşün, paran var, bol paran var ve hani o parayla hiç para nasıl kazanacağını düşünmeden ne yapmak istiyorsun? Ben oturdum dedim, ben kitap yazmak istiyorum. Hani gerçekten kitap yapma, yazmak istiyorum çünkü e, tecrübem var, yazmayı çok seviyorum ve on üç Nisan iki bin yirmi yılında oturdum ve yazmaya başladım. Ee, sonra e, iki tane yazarlık üzerinde iki aylık iki tane kursa katıldım ve tabii çünkü farklı kurallar var.
Hı hı. Etkisi olmuştur tabii, değil mi?
Tabii kesinlikle hani böyle bir işte nasıl sahada yazacaksın, farklı kurallar var.
Evet. Hı hı.
Bütün dillerde geçerli olan aslında bu eğitim Rusça'ydı bu arada.
Hı hı, hı hı. Evet.
Ee, sonra her gün oturdum ve yazdım. Yazdım, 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 yazdım ve bazen çok karışık oldu. Çünkü e, koşarken e, inanılmaz çok fikirler geliyordu. Sonra gelip yazıyordum, çiziyordum. Tekrar e, çapraz üzerinde çekip tekrar yazıyordum. E, çok keyifli bir yolculuktu. Çünkü bu yolculuk çocukluğumdan beri başlıyor ve bazı anıları hatırlamak e, zor oldu.
Evet, evet.
Hani annemi arıyorum, annem acaba o ben dokuz mu yaşındaydım, on yaşındaydım. Hani e, bu şekilde farklı maillere bakıyordum hatta. Hani çünkü orada bir e, Şili'ye, Atakama Çölü'ne yolculuğumu anlatıyordum.
Hı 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 hı.
Mailleri bulup tekrar o anları dönüp, çünkü orada gerçekten günler çok önemliydi.
Evet.
Tam gitmeden önce çünkü oturma izni almışım. Ben bu arada Türkiye'de on yedi sene oturuyorum. on sekizinci olacağım. Ama hala oturma <laughs> izniyle uğraşıyorum ve hala vatandaşlık alamadım. Maalesef böyle bir, bir acım da var. Hani o işlerle uğraşırken e, geri dönmem lazımdı ki e, o günler çok önemliydi.
Evet.
Ve O süreç gerçekten, gerçeği yazıyorsun ya, o süreç gerçekten zordu ve ayrıca kitabımda e, P T L bir yarışı anlatıyorum. Petit Triathlon.
Evet.
E, Fransa'dan başlayıp e, İtalya ve İsveç'ten geçen iki yüz seksen dokuz nokta üç kilometrelik bir yarış bir hafta sürdü.
Uf, çok zor olmuş.
O yarışın, o yarışı bir iki bin on dokuz yılında koştum ve o anılara, o haritalara dönmem o kadar vaktim aldı ki gerçekten, hatta biz eşimle hala gülüyoruz.
Evet.
Ben dedim ben P T L'ye kadar yazayım. Sonra P T L'i iki haftada hallederim. Yok, P T L iki haftada halledilmedi. O aylarca sürdü. Çünkü hani insanlara ben e, neler anlatmak istiyordum. Hani sadece ben Elena, ben e, koşuyorum, oraya gittim, oraya geldim. İnsanlar benim yaşadıklarımı, benim hissettiklerimi ve benim gördüklerimi görsün diye. Hani esas amacım oydu.
Evet, evet.
Bu arada siz bana soru sormuştunuz. E, Elena kendini <laughs> tanıtır mı? Ben de başka bir yere tanıtmış da oldum.
Çok güzel tanıttınız ama. Çok... Ee, siz, e, bu kitaba eli uzanmış herkesin bir hayali olmalı diyorsunuz kitapla beraber. Siz hayalinizi gerçekleştirdiniz değil mi bu kitapla?
Ben her gün hayallerimi gerçekleştirmeye devam ediyorum, çabalamaya devam ediyorum. Çünkü böyle bir süreçteki hani ben koştum, farklı yerleri gördüm, geldim, yazdım.
Evet.
Hani yazmakla yetmiyor çünkü sonra o farklı bir süreç oluyor ve hani diyorsun o onu bir yazayım, bir baskıyı girsin çıksın, rahat olacağım.
Evet.
Yani aslında her gün yeni hedefleri koyuyoruz, yeni hayallerimiz var. Tamam, onu yazdım ama şimdi benim en büyük amacım onu çok insana ulaştırmak.
Evet.
Çünkü benim için çok değerli ve hem koşu anılarımı, hem çocuk anılarımı, hem tecrübe.
Evet.
Hani ben çünkü diyorum sadece hani macera, e, biyografi ya bir roman değil aslında. Bu, bu gerçek bir hikaye ve kişisel gelişim. Ben bu kitapla beraber geliştim ve gelişiyorum.
Şey demişsiniz zaten, hani özgüven, cesaret ve sabır arayışının gerçek hikayesi. E, kapakta da yazan bu. Peki, e, Elena hani ikinci kitabını yazıyor mu? Yani sadece bununla mı kalacak yoksa tamamen farklı türlerde yazmayı düşünüyor musunuz ya da? Evet.
Kesinlikle öyle. Biraz ben e, kitap yayınlama efektinden o, o yorgunluğu biraz üzerimde atayım. Tabii ki şimdi kitap artık satışta ve bu arada ben çok çok teşekkür etmek istiyorum arkadaşlarıma destekleriniz için.
Hı hı.
E, size de çok teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Onu tekrar söyleyeceğim çünkü hakikaten hani yazmakla yetin, yetin, yetiniyor insan.
Hı hı.
E, onun süreci de bambaşka, sonra başka bir sürece e, giriyor, giriyoruz.
Evet. O zor oldu mu? Yani hani yayın evi arayışınız hani.
E, ben çok araştırdım hakikaten, çok insan sordum. Ee, ve e, son olarak Google'a kaldım. Son olarak Google'a kaldım, girdim, çok araştırdım, birkaç yere yazdım.
<laughs>
Hatta böyle bir üzücü olay var. Bazı hani beni çok bu çok sinirlendiriyor açıkçası. Ben sorumlu bir insan olduğum için biri bana e, cevap vermediği zaman ben çok sinirleniyorum. Hani bir iki gün ay böyle yok ben görmedim sonra göreceğim. Özellikle birkaç kez atınca cevaplamayınca insan sinirleniyor elbette. Hani böyle bir süreç de yaşadım.
Evet.
Ee, sonra <laughs>
Ama biz çok güzel bir süreç geçirdik sizinle.
Evet evet sonra onu evet onu geleceğim sonra evet sizi buldum hatta e, şimdi artık iyi ki internet var çünkü yayın evlerinin hakkında da yorumları görebiliyorsun insanların, tabii ki orası artık hangisi gerçek hangisi değil onu bilemiyorsun çünkü bazı böyle bir şey gördüm, yazarın kitabı satılmıyor, yayın evi suçluyor.
Yani aynen. <chuckles> Evet. Aynen. Evet.
Hani bu e, sancılı bir süreçti ama iyi ki geldim, iyi ki tanıştık ve iyi ki kitabım. Ha, çünkü şöyle bir şey var, insan her zaman hani ufak tefek e, küçük sıkıntılar, e, çıkışlar, inişler yaşanabiliyor.
Teşekkürler, sağ olun. Tabii. Hı hı.
Ama önemli olan insanların iş odaklı ve e, yani sorunlar varsa çözüm odaklı olması gerekir insanların.
Evet. Aynen. Siz çok pozitifsiniz zaten. O yüzden, e, çok güzel bir süreç geçirdiğimizi düşünüyorum. Umarım bir sonraki kitaplarınızda da birlikte, aynen birlikte, e, devam eden güzel bir sürecimiz olur sizinle beraber.
Ha, o soru gelmez. <laughs>
Yazıyor musunuz?
Ee, şöyle bir şey var.
<chuckles>
Evet evet benim bir sürü fikrim var. Ben ya ben size kitap değil, hani artık ikinci kitabın sayfa, o sayfa değil de kapak tasarımı geldi bir sabah uyandığımda.
Evet.
Hani hakikaten e, bu iki tane şey arasında kaldım.
Evet.
Çünkü bu dediğim gibi hani benim otuz, ben burada kırk yaşındayım. Kitabı iki bin on dokuz son, iki bin on dokuz orada bitiyor kitabım.
Hı hı.
Ay neredeyse otuz sekiz senelik yolculuğumu anlatıyorum. İkinci kitap bir roman olabilir, bir kurgu olabilir, fikirlerim var.
Al.
Ya da şimdi hayatımda böyle farklı değişiklikler olacak, farklı bir tecrübe olacak benim için diye umuyorum.
Hı hı.
Çok anlatmayayım şimdi.
Evet, aynen.
Hani o farklı bir tecrübe, o farklı bir tecrübe anlatmaya çalışacağım ben.
<chuckles> Merak etsinler okuyucular, evet.
Çünkü önemli bir konu ve kafamda yıllarca dolaşan bir konu öyle diyeyim. Hani onu bakalım, hayırlısı diyelim.
O sürpriz olsun o zaman.
Evet, evet.
Ee, şimdi peki sizden böyle kitap yazan kişilere söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ya da okuyucularınıza?
Kesinlikle söylemek istiyorum.
Evet.
Bu arada ben yazmaya başladığımda, hani artık yazmaya başladım derken kitabım nerede e, bit, ya bitecek.
Hı hı.
Bitti bitecek. Hala insanlar yani ne, ne yazıyorsun sen? Kaç kişi okuyacak ki? Ya Türkiye'de zaten yazan çok okuyan yok.
Evet.
Hani böyle böyle yorumlar geliyordu ve hakikaten hani böyle bir görüşme e, sonrası ben iki hafta yazamadım. Hani ne kadar pozitif olmaya çalışırsa sana hani senin işin ya bu aslında bu bebek, bu bir bebek ve senin uğraştığın iş ne kadar senin için önemli.
Evet, tabii.
O karşındaki insan böyle ya ne ya biz sen mi kaldın, sen mi yazacaksın onu, sana mı kaldı bu işi?
Evet, anladım.
Hani sana bu sözler geliyor olsa hani kitap yazmak isteyen ama bu sadece aslında yazmakla aslında yazmakla da ilgili değil genel olarak hani siz bir şey istiyorsanız ve hani size diyorsa yok yapma onu boş ver ne yapacak ne yapacak arkadaşlar hakikaten yapın.
Kitapta cevap vermiş oldunuz ama. <chuckles> Evet. Evet.
Hani içinizde kalacağına çabalayın, yapın ve e, en önemli bir tavsiyem her gün yazın.
Evet. Evet.
Hani çünkü ben de öyleyim. Tabii oturup tek seferde olmadı. on üç Nisan'da başladım ben kitabım.
Ya bir sene sürdü yani, değil mi?
Bir sene, evet evet.
Evet, bir sene sürdü.
Hani bir seneden fazla sürdü tabii ki. Burada hani mesela işte o benim aldığım eğitim bir süreç vardı.
Hı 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 hı.
Sonra editörlük süreci vardı.
Aynen.
O hepsi hani bir buçuk sene sürdü. Ee, ama kesinlikle değdi ve her gün oturun, her gün yazın hakikaten. İstiyorsunuz bir cümle, istiyorsunuz bir sayfa, istiyorsunuz on sayfa. Ama hani kitap yazmak istiyorsunuz, kitap kitabı gerçekten yazmak lazım ve bu iş sabır ister ama çok keyifli bir iş. Kesinlikle ve kesinlikle fikriniz varsa böyle bir şey yapın.
Evet.
Okuyucular için, okurlarımız için e,
Evet. Okuyuculardan çok güzel yorumlar alıyoruz biz de bu arada.
çok teşekkür ederim.
Aynen.
Hani şöyle bir şey var. Beni zaten ben e, Türkiye'de on sekiz sene oturup İstanbul'da on bir sene oturuyorum ve bu on bir sene ultramaratonları koşuyorum.
Evet.
E, koşu camiası beni tanıyor ve zaten e, merakla bekleyen arkadaşlarım da vardı. Herkese tekrar çok teşekkür ediyorum. Ama bu sadece e, koşan ya da spor yapan kitle için değil. Çünkü ben özellikle e, benim yolculuğumu anlattım ve burada hakikaten öğrenecek e, çok şey var.
Değil, evet.
Yani bu sadece bir koşu.
Şöyle. Evet.
Koşuyoruz, spor yapıyoruz ama onun ötesinde ve onun aslında koşunun arkasında inanılmaz bir yemek var ve acayip bir yolculuk var. Siz sadece üst kısmı görüyorsunuz.
Ve biz sadece bir kısmını konuştuk burada.
Alt, alt, alt kısmını görmek isterseniz mutlaka ve mutlaka okuyun.
Aynen. <laughs> Şöyle gösterelim bir daha.
Evet, herkes Herkes bu kitapta kendi için cevapları, e, güzel motivasyon, e, ilham alabilir.
Evet.
Onu ben size gerçekten garanti ediyorum. Ben hala okurken gülüyorum ya da ağlıyorum, şöyle diyeyim ben size.
<laughs> Evet. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için, bu hoş sohbet için. Ee, kendinize çok iyi bakın. Diğer kitaplarınızda umarım tekrardan ikinci bir, e, böyle sizinle bir hoş sohbetimiz, röportajımız olur. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben bütün ekibinize kocaman teşekkür ediyorum. E, daha nice kitaplara ve e, izleyicilerimize çok çok teşekkür ediyoruz. E, ve artık başka bir kitapla görüşmek üzere diyoruz.
Teşekkürler. <laughs> Görüşürüz.